Arkadaş benim en gıcık olduğum şey kapanan gözlerdir. Erkekseniz gözünüzü sokakta kapatın. Değil mi? Fotoğraflar pek güzel değil. Ha? Benim yüzüme bakmak sevaptır. Ben namahrem değilim. İstediğin kadar bak. Sakalım var, bıyığım var. Aksesuarım da fena değil, değil mi? Peygamberden dört tane kopyalamıştı. Allah kabul etsin. Allah olmayanı nasip etsin. Ne diyelim? Müminlerin birbirine bakması sevaptır. Gerçekten namahreme bakmamak delikanlılıktır, erkeklik. Yaguddu min ebsârim amelet. Gözünü dışarıda kapat. Bir yere toslamak şartıyla, değil mi? Yaguddu ve yagduduna. Hanımlara diyor gelişi güzel onu bunu erken abanmayın lütfen diyor. Ya yapmayın ya. Namusunu koruyun. Süsü püsü dışarıya dökmeyin diyor Nur suresi. Nurlu hanımlara. Nursuzlara bir şey yok. İmandan nasip olmayanlara susma hakkımı kullanıyorum. İmanlı hanımlara seslendi bu ayet. Sizin de imanlı erkeklersiniz ya. Sizin gözünüzde imanlı göz değil mi arkadaşlar? İmanlı adamın gözü. Ha, ona göre bana bakacaksınız. Vallahi gözünü kapatanı görürsem inerim, iki tane çakarım, sonra devam ederim. Beni tanıyanlar tanır. Beni böyle kabul edeceksiniz. Tamam mı kardeşim? Ha? Birbirimize Allah için sevgiyle bakalım.